Was ist das?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Gül atıyorlar. Ben TikTok'ta yayın açsam bana gül atar mısın? <laughs> Evet evet balım, sekizde başlatacağım çekilişi.
Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için
Cellat baba. Cellat baba geliyor.
ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Sigara içeceğim ben.
Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya.
Ne diyorsun lan? Oğlum.
Hadi izleyelim.
Ne oldu?
Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Bir şey sorabilir miyim?
Reymen ne yaptın?
Sadece merakımdan soruyorum bu arada. Bir gül ne kadar mesela? Merakımdan tamamen. Ne kadar yani? üç dört te- ne kadar? bir lira mı?
Reymen!
Lan Reymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Ne yapıyor söyle.
Ne yapıyor?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reymen söylesene!
Reymen ne yapıyor?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor oğlum?
Ne yapıyor bize de söyle.
Gerçekten ne yapıyor?
Reymen sen nereden gördün geldin?
Şu kirli beyaza mı diyor onu?
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Ay! Kirli beyaz!
Ayıcık ne kadar? Ayıcığı çıldırıyor şu anda. Ayıcık ne kadar? Kamerayı açacağım şimdi, durun.
Kirli beyaz! Ah! Kirli beyaz ne yapıyorsun?
Ne yapıyorlar?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Abi.
Gökyüzü beyaz. Reymen! Reymen neler oluyor?
<laughs>
Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene!
Keyifli.
Reymen!
Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı beş bin kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Reynmen'in gelmesi.
Ha, yayına Rain Man mi gitmiş? Ha. Ben ayıcığa sevindi sandım.
Bazen
Rain Man gitmiş yayına. He.
kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim. <laughs>
Neler oluyor?
<laughs>
Neler oluyor artık?
Bak dört nokta iki K'ya düştün. Hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın.
<laughs> Oraya geçip oturamazsın.
Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın?
Ne oluyor oğlum orada?
Bak üç, üç nokta üç oldu, kalk. Evet.
Beni oradan görüyor musunuz?
Hayır.
Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak, izlenmeler geri geliyor bak. Ve insanlar bunun, hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar.
Kubilay!
Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. Ee, yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha yüz lira attı demiyorlar da
Abla atılan şeylerin parasının yarısından fazlasını TikTok alıyor. Ba- Ben TikTok'taki muhabbetleri hiç bilmiyorum abi ya. Hiç yani sıfır.
işte para yağdırdı falan diyorlar. <laughs> Bilmiyorum.
Oha, görkemli şato attı.
Görkemli şato ne kadar ki mesela yani?
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun.
Amazing. Amazing.
Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü.
Jelly Beanies Prime'le abone olmuş.
Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küsüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım.
dokuz yüz T L.
Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar.
İyi para, iyi para. Kardeşim, iyi para. Ben TikTok'ta şato isteyeceğim bundan sonra. Yok mu kardeşim bana bir şato gönderen? Şato. Şurada ekrana kocaman bir tane Disney şatosu çıkartalım biz de. Olmaz mı?
Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
<laughs> Sweet Bonanza geçelim.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım. Kilo aldım ona. Oo, Aras abiden vlog geldi.
Yakalandık. <laughs>
Bir yat ne kadar ya? Yatın değerini söyleyin bana.
Berfin'e şaka yapacağım. Evet Berfin, Berfin'e ne yapacağım? Şimdi bakın. Oo, şimdi bittin sen avuç.
İşte o yüzden söylüyorum ya, bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım.
Ne oluyor oğlum?
Çünkü ülke standartlarını o kadar
Hayır bak şimdi aptal, bak şimdi olay şurada çok farklı. Olaya bütün TikTok'u dahil edemezsin. Bak öncelikle bunu söyleyeyim. Gerçekten bak benim TikTok ana sayfamda hiç bunlar yok. Benim TikTok ana sayfam belki de TikTok'un en iyi ana sayfalarından biri olabilir, öyle söyleyeyim size. Bak gerçekten yabancı TikTok'lar inanılmaz iyi. Bak vallahi çok iyi. Benim benim TikTok hesabım var ha, ben izliyorum TikTok ya. Bakıyorum ama benim ana sayfam çok güzel. Full resim yapan insanlar var. Moda falan var böyle. İşte e, how to dress like a Chanel model, model falan böyle. Böyle işte yok işte Alexander McQueen modeli gibi giyinmek falan. Böyle şeyler var abi benim ana sayfamda. Bunlar bende yok. Vallahi yok. Hayır, kaslı erkek yok Gökçe. <laughs> Hayır yok.
Şaşırıyorlar ki bunu izleyenler. Bakın yapanlar demiyorum.
Ya bu arada Türk olarak da TikTok'ta iyi içerik üreten vardır elbette.
Böyle şeyler
Bilmiyorum. YouTube'da izlediklerim kötü.
yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu yirmi beş bin kişinin izliyor olması.
Hayır yok oğlum kaslı erkek.
<laughs> Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez size.
Ya bak şimdi bak.
Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel
Bak şimdi TikTok ana sayfamı açıyorum, tamam mı? Bekleyin. Bekle. Bak şimdi. Nerede TikTok? Heh. Bak. Kamera oyunları. Kedi ve mandalina videosu. Bu reklam. Bunu geç. Harry Potter. Reklam. Bu ne? Bu ne oğlum? Bir şeyin içine şu an böyle jel mel döküyor, bir şeyler yapıyor. Tamam mı? Bak köpek. Vallaha. Benimkiler böyle oğlum. Köpek möpek var bende. Bak. Reklam. Bak bu ne? Ne yapıyor bu? Bir şeyler yapıyor mesela. Yine do it yourself temasında bir şeyler yapıyor. Tamam mı? <clears throat> Bu ne? Ha, Twilight akımı yapmış bu yabancı. Getir reklamı. Yemek. Bak. Yemek. Yemek var. Resim. Oğlum niye yalan söyleyeyim lan? Bak yine Harry Potter. Tatlı bir yemek öğünü falan. Böyle full böyle şeyler var bende. Bak yine ay kapattım yanlışlıkla. Bak. Gözüküyor mu? Ha. Ya oturmuş resim mesim yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Bak benim TikTok ana sayfam böyle. Sizin algoritmanız nasıl da oğlum garip garip şeyler çıkıyor size ya. Atilla bu arada Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Çok hoş, çok hoş geldin. <laughs> Çok hoş geldin.
şeyler atın ya.
Harry Potter eşittir kaslı erkek.
Büyük şeyler göndermeyin hadi. La olsun! Olsun!
Ne oluyor oğlum? Neye bağ?
La var o la var o la!
Ne oluyor lan?
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın.
Ne anlatıyor şu an?
<laughs> Yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an.
Yat ne kadar?
Oha, spor araba!
Yüzlük geldi, Allah'ım ne oluyor? Allah'ım inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insanlar toplumdan ayrılamıyorlar.
Berke hoş geldin bu arada.
Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor.
Nasıl yani?
Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve yüzde doksanı chat'teki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıklara teşekkür etmek.
O ne lan?
Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba.
Bak yine aynı kız. Aa, yat geldi.
Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam altıda oturuyorum koltuğuma. Tripoduma te-
Miafitz Fan Club. M F F C. Miafitz Fan Club. Kan H Y K T P Prime'le abone oluyor efendim. Teşekkür ediyorum. Abi gelin. Mia F C kuralım. Bak. Mia F C. Olmaz mı Mia F C? Sen de dilencilik yapsın. Ben bir kere sadece şeyi izlemiştim. Uzun Makarna'nın canlı yayınını izlemiştim. Biliyorsunuz Uzun Makarna fangirl'ü olduğumu zaten bütün dünya alem biliyor. Neyse. <laughs> Mia F C arkamda mı lan? Mia F C arkamda mı? Bana bunu söyle. <laughs> Kanka bir kere işte Uzun Makarna'nın şeyini izledim. Ee, yayınını izledim. Mesela ekrana bakıyordu, anladın mı? Hani ne mesela? Ne yapayım? Mesela ben şeyi de yapamam. Instagram canlı yayın. Mesela arada açmak istiyorum ama on dakikadan uzun tutamıyorum ben o Instagram canlı yayınını. Çünkü mesela burada yine hani bir şeyler yapıyoruz, sohbet ediyoruz, işte video açıyoruz, oyuna geçiyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan filan. Canlı yayın seviyorum. Zaten başladığım şey bu benim. Konuşmayı da seviyorum. Ama Instagram'da mesela bu olayı tam oturtamadım. Veya işte başka yerde falan. Mia F C bu arada tuttu bile. Mia F C net. Bundan sonra Mia F C üyeleri burada mı arkadaşlar? Ben herkesten evet görmek istiyorum artık. Mia F C kalp.
telefonu koyuyorum ve sadece şu.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz?
Aha!
Ben size ne yaptım ya?
Aşko geldi, aşko.
Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Bir de bayıl istersen.
<laughs> Bir de bayıl peri ya. <laughs>
Yayın açık kaldık, uyanmalısın. Evet uyan uyan, gördüm gördüm uyan.
Ay bir de bayıl peri ya.
Ay ne oldu?
Ay ne oldu?
Ay bayıldım.
Bayılmış.
Arkadaşlar
<laughs> Çok iyi ya. Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum. Ama hepsinin büyük ihtimal beşer milyon falan takipçisi vardır.
Evet.
Cellat mı geldi? Cellat mı gördü?
<laughs>
Tövbe bismillah.
Bu arada Kutay biliyorum biliyorum.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Ayıp ediyorsun. Lütfen. Tanıyacak kadar izledim.
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? iki nokta dört yüz gençler, haydi yayını bir üç K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun...
Neden?
<laughs> Ya bunu nasıl
Haydin! Herkes WhatsApp grubuna benim yayın linkimi göndersin. Bu yayını on bin yapalım falan. <laughs> Haydi! Rekorumuzu kıralım falan. Mia F C arkamda mı? WhatsApp gruplarına. Çabuk. <laughs> Bütün rehbere toplu mesaj. <laughs> Hayırlı cumalar mesajı gibi. <laughs> Sinirim. Anneme atıyorum. Anne bu kızı yayını açsana ya.
Anlatabilirim ki sana?
Bu arada Onur Bilik ikinci ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum. Mia F C olarak arkandayız. <laughs> Salaksınız ya.
Yayında olan iki nokta üç K kişiden ne istiyorsun ki?
Teşekkür ederim. İkinci ayımız kutlu olsun.
Yani yayını üç K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun?
Yayını on K yapacağız ulan.
Çünkü yayında olan kişiler zaten iki nokta üç K kişi. O iki nokta üç K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god!
Oh my, oh my god.
Ya! Rados on bir sene ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados on birden para yağmuru geldi, para yağmuru. Rados on bir ne yapıyorsunuz?
Oh my god.
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan. Şuna baksana, ben bu mutluluğu yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan. Hadi yap.
Doğru dedin.
Ha, saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan.
Oh my god.
iki nokta altı. üç K'ya adım adım haydi.
Adamın azdığını görüyor musun bak.
Hani on K nerede? Mia F C falan.
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados iki nokta dokuz.
Rados bir de bana yap. üç K oldu adam bağıra bağıra.
üç K yayın rekorumuzu kırdık şu an. üç K. Ha üç K. üç K.
E tamam e.
Ee, sonra hadi dört K yapalım falan.
E.
üç K'yız. üç K'yız.
Of, para yağmuru geldi, iki saat
<laughs> Gerçekten para yağmuru geldi. üç K'yız. üç K'yız.
bağıracak şimdi.
Oo Tuğçe abla.
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Bir yatı vurun gelsin. Ulan beş nokta üç ne demek? beş bin kişi bunu izliyor.
Ben de buna şaşırıyorum.
Abi beş bin kişi bunu izliyor. beş bin kişiye söyleyecek hiçbir şeyin yok mu ya? İki otur sohbet et, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Reis.
Bir yat gelsin anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir
Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin. Bak bu bağırış o bağırış, ben size söylüyorum. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
yat. Ulan bir yatı anasını. Yok
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım.
Bir yat anasını.
Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı şey bu. İnsanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit?
Bana yat.
beş nokta beş.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı?
Oha.
Lan beş nokta beş olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
beş nokta beş.
Ben de para kazanacağım ya. Yeter. Şimdi reklam molası gelecek ama site sahipleri bana otuz saniyede okumam için altı paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı anlamaya çalış.
Büyük ihtimal çoğunuz Binomo'yu duymuşsunuzdur. Binomo ne mi? En iyi ticaret sitelerinden biri. Halihazırda şu an bir kodum olan T I N K yüz kazanabilirsiniz.
Oha! Yemin kalpten gidiyorum.
Evet.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermem.
Ya bu yayın beş nokta sekiz.
Biraz sakinleşmen lazım.
Yeah boy.
Ulan vurun bir yat gelsin.
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim.
Gelsin.
Gelmiyor lan.
Yat.
Tüh. Tamam tamam bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastın mı? Bastın mı?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar bağırıyor? Bu kız sadece bağırıyor, farkında. Bu kızın adını bana atar mısınız ya? Bak Murat P U B G Mobile iki. Çok doğru bir şey söylemiş. Ne bağırıyorsun lan? <laughs> Kardeşim niye bağırıyorsun? Ne derdin <laughs> ne? Neden bağırıyorsun? Bak Murat P U B G Mobile iki çok haklı.
Suyumu içtim, bastın mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada. Neler oluyor? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Şakasın şu anda ya. Gerçekten şakasın şu anda. Aa, kelimeler kifayetsiz. Ben size söyleyeyim, Allah kurtarsın. Ee, gözlüklü insan.